Merhaba arkadaşlar. Bugün size iskelet sistemimizin bir yapısı olan eklemler hakkında bilgi vermek için buradayım. Arkadaşlar, eklemler iskelet sistemimizde kemiklerin birleşme noktalarına verilen addır. Bu eklemler iskelet sisteminde kaslarla beraber hareketi sağlarlar. Üç çeşit eklemden söz ediyoruz. Oynar eklem, oynamaz eklem ve yarı oynar eklem olmak üzere. Bugün size burada oynar eklem hakkında bilgi vereceğim. Şu anda elimde tavuğun kalça bölümüne ait kemikleri arasındaki oynar eklemi gözlemlemektesiniz. Burada şu kemikle bu kemik birbirine eklemle birleşmişler. Arada eklem sıvısı hareketi kolaylaştırır. E, bu sayede tavuk e, serbestçe hareket edebilmektedir. Eğer eklem bulunmadığı takdirde şu kemiği bir bütün olarak düşünün. Hareketin ne kadar zor olacağını e, tahmin edebilirsiniz. Hatta bir robotun yürüyüşüne benzeyeceğini düşünebilirsiniz. Az önce söylediğim eklemi daha da belirgin halde göstermek için açtım o kısımları. Şurada uç kemiklerin uç kısmında kıkırdaklar bulunmakta. Arada eklem sıvısı bulunmakta. Bu eklem sıvısı sayesinde bakın rahatlıkla hareket edebiliyor. Bu sayede de tavuk yürüyebiliyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.